Hoş geldin Şahin'im.
Ne yapıyorsunuz?
Otur otur. Ne yapalım? Yani sıkıntıdan çıkıyoruz, sıkıntıya giriyoruz. Sıkıntıdan kaçıyoruz, sıkıntı kaçtığımız yerde bulunuyor. Öyle Şahin, ne yapalım?
Ne oluyor ya? Ne sıkıntısı?
Ya biliyorsun biz bir M C ile savaş içindeydik.
Evet. Ben yoktum o, o, o sıra.
Aynen aynen. Ondan çıktık. Bilekle aramız böyle bir çalkalandı. Onlarla savaşa girecek gibi olduk.
Ne ara ya? Bilekle niye aranız çalkalandı?
Bilmiyorum hani çalkalayası gelmişler işte. Beni küçük düşürmeye çalıştı şeyde.
Ne?
İskelede.
He.
Ben de küçük düşmedim. Ben küçük düşürdüm.
Hı hı, iyi yapmış.
Sonra işte e, alındım artık bilmiyorum. Nine F'leri iyi bil Valeri falan deyip mesaj yolladı.
He.
Sanırım Drive anlamına geliyor değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Bilgim yok.
Ogi'ye sorduğumda ona benzer bir cevap verdi o da. Cameron'la bir görüşme yaptık. Şu an savaşı kaldıracak, kaldıramayacağımızı söylemiştik onlara da. Çünkü bir kardeşimizi kaybettik biliyorsundur Şahin. Katay'ı kaybettik.
He hı. Başınız sağ olsun.
Ve sevkiyattan bu yana üç dört savaşa girdik. Bir durulmamız lazım. Bir dinlenmemiz lazım ki emin ol zor duruma düştük. O yüzden bir görüşme sağladık. Şu an savaş istemiyoruz. Bizden karşıya karşıda bir şey yok dedik. Ona rağmen iki üç gün sonra konvoyumuzu deldiler. Arkadan motorluya sürttüler.
Kimdi?
Kışkırtmaya çalıştılar. Birlik ekibi.
Ha.
Sonra bir de market soygunu oldu. Normalde sıkacaktık. Ama birileri savaş çıkartmaya meyilli olduğu için görmezden geldik. Anlayacağın şu an durulduk bile karşıda bir şey, uzak bir duruş sergiliyoruz. Fakat şimdi de metler çıktı. Dün bir bildirge yollamışlar Clay'a.
Ne bildirgesi?
Sizin M C üyelerinden bir tanesi bizim Clubhouse'un önünden geçti. Kovaladık ama durmadı. Bundan sonra sizin Mirror Park hakimiyetinizi tanımıyoruz gibisinden bir mesaj geldi.
O ne amına koyayım? Geçemez miymiş?
Hayır, zaten ya geçmedi. Böyle bir durum da yok.
Hı hı. Hı.
Bundan önce bir kez daha oluyor ve ben prospektimi cezalandırıyorum. Geçse geçse bu geçmiştir diye.
Hı hı.
Daha sonrasında Ee, Prospect'in bana böyle bir şey yapmadım V P diyor. E şimdi tekrar böyle bir şey oluyor.
Nasıl tekrar böyle bir şey oluyor? Yine bildirge yollamışlar.
Yok işte bu bildirge son bildirge.
Ne zaman yolladılar bildirgeyi?
İki gün önce. Beni de aramışlar. Ee, Twitter'dan beni aradıktan sonra bir balta sembolü. Daha sonra Life Invader hiç kontrol ettiysen savaşa yönelik paylaşımlar.
Yo, ben Life Invader kullanmıyorum.
Oradan da savaşa yönelik bildirgeler işte. İşte köpek sürüyü ve kurtları yolladı ve benzeri ve benzeri sanırım. Çeviriye yazdığında böyleydi. Amına koyayım. Pek anladığım bir dilde değildi.
Allah Allah, kaşıntıları var demek. Ya şimdi şöyle ee, bu Metlerle değil mi abi? Geçen günde iskelede bizim hakkımızda da herkesler de arası iyi, kimseye de bulaşamıyoruz yahu diye bir cümle kurdu Björn Harlan.
İşte. Hani
Yani demek ki birilerine bulaşmak istiyorlar da e, böyle bir cümle kurmuştu Björn. Bu da benim komiğime gitmişti.
Amına ticaret yaptığımız adamlara bak ya. Çoluk çocukla mı ticaret yapıyoruz biz?
yani dediğim gibi Şahin, ben ne kadar şu aralar savaşa girmek istemesem de insanlar şu anki durumumuzdan mı faydalanmak istiyorlar? Ve gerçekten elleri kaşınıyor, birilerine mi sıkmak istiyorlar bilmiyorum, çocukluk mu düşünüyorlar. Sanırım
Yani bir Clubhouse'un önünden motorla geçtiğinden dolayı yani ve yalan bir şeyden dolayı kendilerini kandırmak istiyorlar. Ama bir savaş nedeni mi değil mi?
şöyle e,
Ben iki motor kulübü hakkında yorum yapamam.
ben sana anlatayım. Normalde onlar da bizim Clubhouse'un önünden geçse bizim de tepkimiz olur. İki taraf da kendi Clubhouse'un önünden motor üyesinin geçme, farklı bir motor üyesinin geçmesini istemez habersiz.
Tamamdır o zaman. Sıkıntı yok.
Hı hı. Ama böyle bir şey olmadı hani. Yok.
Böyle bir şey yok. Ama bunu savunuyorlarsa
Araç girdi.
benim araba. Ses. Ee, bilemedim yani. Çok fazla mantık bulamadım bundan dolayı.
Benim isteğim senden şöyle olur hani sizden yani. Şahin bizim e, bazı konularda gerçekten bitik durumdayız. Zırh konusu olur, çelik yelek konusu olur. Ee, varsa fazladan satın alma gibi bir düşüncem var. Neyse fiyatı. Olası bir savaş durumunda ben bu malzemeleri toplayacak ne adam sayısı var savaş düşünürken ne de eve girebilecek bir durumum var.
Anladım.
Zaten biliyorsun devletin durumu kötü ve ameliyata girecek ortalıkta yok. M C'den çoğu üyem kendi sorunlarından dolayı ailevi sorun olur, başka sorun olur.
Hı hı.
Şehir dışında şu an. E, Şu an beni burada üç kişi görüyorsun. Bir üç daha ekle, bu kadar yani.
Björnlerin sayısının fazla olduğunu düşünmüyorum ben. Sayı zaten önemli değil.
Yani sayılarını ben en son saydığımda on on bir kişi falanlardı ama önemli değil, fark etmez. Farklı türle savaşırız. Başka bir plan yaparım. Bir şekilde savaşırım. Ama dediğim gibi benim bu savaşta bazı malzemelere de ihtiyacım var.
Tamam, ben bunu bizimkilere bildiririm. Bizimkilere bir söylerim konu hakkında. Toplu bir görüşme de yaparız. Falan. Ee, M C savaşı dahil olabilirmiş bizden zırh satın almak istediğini, zırh yardımı istediğini dile getiririm. Ee, en yakın zamanda, en kısa zamanda daha doğrusu bu konu hakkında daha toplu bir şekilde beyin fırtınası yaparız. Yani sıkıntı yok yani. İnsanların canı kaşınmak istiyorsa kaşınır yani. Onda dert yok.
Yapacak bir şey yok.
Tamamdır. Var mı başka bir şey? Ekstra söylemek istedin?
Yok yok. Ee, bu arada bu bazı anlattığım konular da aramızda kalsın.
Yok, aramızda da.
Bilek mevzusu falan.
Evet, sıkıntı yok. İyi, tamamdır. Dikkat ediyorsunuz.
Tamam.
Bir şey olduğunda alo diyebilirsiniz. Öpüyorum sizleri.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bu arada Mirror Park'a siz giriyor musunuz arada bir?
Ya ben geçen gün bir mevzu çıktı. Sevmediğim bir kadın vardı, Megan diye.
Onu anlatmayayım ya, sıkıntı yok.
Alsana beni.
Sadece bu aralar böyle bir savaş olursa Mirror Park'ta gördüğümüzü Matt sanarız.
Arabanın bir tık anasını siktim ha.
Onun mutlaka bilgisini var bana.
Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Geç.
Bin oğlum yana.
Sal sal işimizdir. Markettekilere araba çözmemiz lazım.
Görüşürüz. Ne marketi ya?
Bizimkiler markete girdi de araba istiyorlar. Arabalarında sıkıntı varmış. Bir koket veya bir sultan multan bir şey çözelim.
Araba mı değiştirecekler anlamadım.